Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bir vaziyet planında nasıl böyle layer katmanları nasıl güzel kullanırız onunla ilgili bir şey yapacağım. Bir video yapacağım size Archicad'de. Şimdi böyle bir planımız var. Burada bir örnek proje. Burada bizim diyelim ki şöyle bir şeyi alıyoruz. Şunu Marquee'ya alalım ve şöyle bir üçüncü boyutta bir bakalım. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Şöyle bir projeymiş. Tamam, çok güzel. Burada bir vaziyet planı alacağız diyelim. Bu vaziyet planını alırken bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Bir, vaziyet planı alırken her zaman tefrişleri kapatın arkadaşlar. Çünkü zaten vaziyet planında tefrişler çok önemli olmaz. Yani genelde 1/500 olur. Küçük projelerde 1/200 olur. Talha, bu projede vaziyet planı ne? 200 mü? 500 mü?
200 hocam projede.
200.
Hı hı.
200'de belki şu dış mekanda kullandığınız şu tefrişleri belki kullanabilirsiniz. Ama genel olarak tefriş genelde vaziyet planında kullanılmaz. Biz şuradan Furniture layer'ını kapatalım. Tamam mı? Bir onlardan kurtulalım. Zaten çok daha hızlı olacaktır her şey. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Öncelikle şu Drafting Aids'imizi bir açalım. Çok kullanacağız çünkü. Visualization and Drafting Aids'imizi. Şöyle şuraya bir koyalım. Burada bizim şu parallel views'e geçmemiz gerekiyor ve tam olarak yukarıdan bakmamız gerekiyor. Tamam mı? Şu bizim vaziyet planımız. Ama bunu farklı farklı şeylere getirmemiz lazım. Farklı farklı layer'lar şeklinde hazırlamamız gerekiyor bu projeyi. Şimdi vektör olarak çıktı almamız için öncelikle zaten bizim o ayarları yapmamız lazım. Vektörel olarak çıktı yapma ayarlarımız lazım. Ama ondan önce teknik çizim derslerinizde öğrendiğiniz gibi vaziyet planında gölge olur arkadaşlar. Gölgemizin nereden geleceğini hesaplamamız gerekiyor. O yüzden şurayı tekrar açıyorum ve şu gölgeyi bir ilk başta bir 45-45'ten başlayalım. Bence bu proje bu arada şuradan 45 dereceden şey alırsa en anlamlı gölgesi olacağını düşünüyorum.
Şimdi bunun bir gölgesini açalım. Nerede? Shadows on diyelim ve açalım. Gördüğünüz gibi gölge geldi. Ama tabii şu transparan bir yüzey olduğu için şu mavi bu transparan yüzeye gelmiyor. Bakın şuraya da mesela geldi buradaki gölgeler ama şuraya da geldi. Ama o transparan yüzeye gelmedi. O yüzden belki bunu tekrar geri water değil de daha hani şu gölgeyi gösteren bir şey yapsak iyi olabilir. Daha sonra istersek Photoshop'ta falan bunu tekrar mavi veya istediğimiz başka bir renk yapabiliriz. Ben bu gölgeyi sevmedim. Neden? Çünkü zaten lineer. Gölgesi de böyle olursa çok iyi olmayacak. O yüzden biraz oynuyorum. Şöyle olsun diyorum mesela. Gölgemiz şöyle olsa ne olur? Fena değil. Şimdi birazcık gölgeyi şey yapalım. Düşürelim. Ha, bir de diğer taraftan deneyelim. Ne olacakmış bakalım. Bir de şöyle alsak mesela gölgeyi. Ay, kamera açısını değiştirdim, pardon. Kamera her zaman altta olmalı. Bunu değiştirelim şöyle. Yani bilmiyorum. Şurada bir teras meras var ama bence yok yok. Diğeri daha iyiydi. Yani gölge şuradan olsun. Tamam, şöyle yandan gölge alalım. Hadi biraz da şuradan al. Şöyle olsun falan. Ama şu açıyı birazcık artıracağım ben. Çünkü çok gölge uzuyor. Bir 60 yapayım. Çünkü bu çok önemli arkadaşlar. Yani vaziyet planında gölge sizin kütlenizi ortaya çıkaran bir şey direkt. O yüzden çok iyi düşünüp taşınıp benim kütlemi en iyi nasıl aktarırım diye düşünüp gölge açınızı ona göre ayarlamanız lazım. Tamam, şu açıyı beğendim diyelim ben. Şimdi bunun iki tane layer'ını alacağız. İlki bu şekilde bir renkli bir layer arkadaşlar. O yüzden buradan seçeneklere geliyorum. Burada Hardware Acceleration'a değil, Vectorial Engine'e geliyorum ki şey yapabileyim. Bunu PDF olarak, vektörel olarak kaydedebileyim. Bu yine Transparency açık, işte Contours'lar falan açık, Sun Shadows açık, Shade Surfaces Using Sun. Tamam. OK diyorum. Burada biraz kasabilir şeyinize göre, projenizin büyüklüğüne göre. Burada birazcık bilgisayarınız kasabilir arkadaşlar.
Ne oldu? Bir durumlar oluyor. Bir yerlerde bir şeyler mi de değiştirdim ben? Hayda. Peki. Şurada mı? Cık, yok. Bir menü açıldı bir yerde de göremiyorum ben şu anda o menüyü. Peki şöyle biraz yaklaşalım. Şurada shading'lerde birazcık böyle taramalar falan var. Bu taramaları vaziyet planında bu taramalar çok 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 fazla sık gelebilir. O yüzden tekrar şunun ayarlarına gelip burada Basic Vectorial'i yapsanız daha iyi olabilir. O zaman çünkü bu shading'ler gider. Daha doğrusu şu taramalar gider. Gerçi o taramaları böyle geniş geniş vaziyet planına göre ayarladıysanız hiç problem yok. Onu koyabilirsiniz ama ben daha basit bir şey göstermek istiyorum. Şu gayet yeterli bizim şey için. Şimdi burada arkadaşlar şunu bir kaydediyoruz. Şöyle alalım. Şu şekilde. Tamam mı? Ondan sonra bunu file, save as, PDF, page options, A0 landscape 200 ölçekli olarak şöyle bir vaziyet planını kaydet diyorum. Marquee area tamam. Okay. Downloads Talha final vaz renkli diyorum. Kaydediyorum. Şimdi bir de aynısını tekrar bir renksiz olarak kaydedeceğim. O zaman şunu alacağım. Shading yapmayacağım. Sun Shadows olsun. Tabii burada çevrede böyle kütleler falan olursa bu daha iyi duruyor. O yüzden yani orada bir seçim yapmak lazım. Nasıl olsun falan diye. Tabii burada bir de şu var. Sun Shadows'lar burada bu şekilde geliyor. O yüzden bu Sun Shadows'ları Biraz daha simple shading with shadows, white model, yani bu Vectoral Engine'de with shadows yaparsanız daha iyi olur. O zaman Vectoral Hatching açarsak belki daha iyi olabilir sanki. Veya şu technical drawing'i mi yapsak? Show contours, vector, shadow contours, shadow contours on all surfaces. Yani şöyle yapsak daha iyi olur bence. Tamam ama burada mesela başka evler olsaydı bu daha anlamlı oluyor tabii. Burada çok bomboş bir arazi olduğu için çok anlamlı değil ama başka evler olunca bu dediğim teknik daha güzel çıkıyor. Yani birazdan göstereceğim teknik. Neyse, biz bunu da kaydedelim çok uzatmadan. Page Options A0, PDF Options 1/200 aynı yerde Marquee Area, OK. Talha final was siyah beyaz diyelim. Tamam, bunu da kaydettik. Şu az önce yaptığımız şeyleri bir layer'ın içine atıp kapatalım. Elimizde bir A0 pafta var. Bu pafta içerisine şu yaptıklarımızı atıyoruz. Bir de bunu. Şunu mu üste çıkartalım? Bunu üste çıkartalım. Tamam. Hatta şu üst katı rasterize edelim ve hazır elimiz değmişken şu şeyi Magic Wand'la seçip Contiguous'ı da kaldırıp aynen şuradaki bütün şu renkleri Image Adjustments, Hue and Saturation'da mavi yapalım. Şuralarda bir yerde mi olmak istiyor? Şuralarda falan galiba. 165. Tamam mı? 165, Lightness'ta 50. 165 50 unutmayalım. Sonra şuraları seçelim. Buraları da yine aynı şekilde Image, Adjustments, Hue and Saturation 165 50. Direkt az önce hani o mavi mi yapsaydık şey yaptık. Direkt kontrol ettik. Şimdi burada bizim bir bu layer'ımız var. Bir de aşağıda şu layer'ımız var. Tamam mı? Burada bizim önemli olan şey, bize yardım edecek olan şey Kendi projemizin olduğu alana nasıl vurgu yapabiliriz? O yüzden oradaki kendi projemizi renkli, etrafı siyah beyaz yapmaya çalışacağım. Bunu nasıl yapabilirim? Bir, bu arada ben şu layer'ı çok güzel oldu bu. Böyle bayağı kontrast güzel. Şu hue saturation'ı şurada yani şuradaki hamlemi tekrar yapıp birazcık buradaki gölgelerimi koyulaştırmak istiyorum dengelemek için arkadaki fotoğrafla. Arkadaki layer'la. Bu 165'ti. Şunu bu tarafa değil de bu tarafa biraz götüreceğim. Daha böyle koyu koyu gölgeler çıksın diye. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada şu layer'ı benim bazı yerlerde sileceğim. Nasıl sileceğim? Elime alacağım silgiyi. Bayağı bildiğiniz sileceğim. Eraser Tool. Şunun size'ını yükseltelim. Hardness'ını düşürelim. Flow'unu ortaya getirelim. Smoothing'ini artıralım. Bayağı düşük bir şey yapıyorum yani aslında. Ay çok küçük. Hala çok küçük. Şöyle büyük. Bu da büyük. Şu da küçük. Yok mu bunun orta yolu tanrım? Heh. Şöyle biraz silelim şuraları. Tamam mı? Evet. Ama bunu birazcık daha artırmak istiyorum. Yani şu smooth hardness bayağı bir şey olsun. Ondan sonra opacity düşük olsun. Flow, smoothing fazla olsun. Birazcık daha şimdi şey yapacağım. Heh. Artık burada bayağı aslında tablet mablet burada bayağı işe yarabiliyor böyle şeylerde. Ama tabii yani bence mimarlık eğitiminde tablet eğer çok iyi bir çizim yeteneğiniz yoksa bence gereksiz. Ama böyle yavaş yavaş bunları şey yaparak silerek sadece orta noktada, hatta mesela şöyle bir şey yapalım. Şu noktada sizin tasarımınızı çıkaracak şekilde geri kalan her şeyi, hatta bunları artık birazcık şey yapabilirim. Hardness, size, şöyle, opacity böyle. Şurayı direkt böyle silelim artık.
Bunu yani brush'ta değil, böyle marquee'yle şeyle böyle düzgün düzgün elle seçerek de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani iki layer'ı üst üste çakıştırıyorum. Sonuç olarak yaptığım şey bu. Ve brush kullanarak bu geçişleri yumuşatıyorum. Tamam mı? Şunu da hardness. Şurada şunu birazcık daha kontrol R, ortası da yok bunun. 800 falan yapamıyoruz. Heh. Şöyle yavaş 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 geçiş yapsın. Blend ediyorum yani arkadaki çizimle benim şeyimi. Tabii ben burada çok çirkin yaptım. Siz daha güzelini yaparsınız. Yani böyle daha düzgün brush stroke'ları atmanız lazım. Veya direkt buradan şöyle bir hani şey alıp bir kare alıp hani çevresine doğru silme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela şunu bir copy diyelim. Her şeyi seçelim. Bunu copy diyelim. Şurada şu eraser tool'larının en başına gelelim. Paste diyelim. Ne olur ne olmaz. Şunu arkaya atalım. Yani az önce yaptığımı geri aldım. Hani bir şeyle farkını göstermek için. Neyse, ben buradan şöyle bir şey alıyorum. Tamam mı? Ama bunu alırken feather'ı açıyorum. Mesela kaç piksel olsun? Diyelim ki 300 piksel olsun. 300 piksel feather'lı olarak buraya bir marquee atıyorum. Bunun şu anda burayı seçtim. Geri inverse'ünü seç diyorum. Select inverse ve delete diyorum. Tamam. O da olabilir yani. Bu da çok daha temiz olur. Artık ne hangisini yapmak isterseniz. Tabii vaziyet planında olması gerekenleri hatırlarsak eğer işte bunun üzerindeki kodlar olması lazım. Buradaki cadde isimlerinin yazması lazım. Girişler okla gösterilecek, kodlar konulacak. İşte toplam kapalı hacim metrekaresi falan yazar genelde yarışmalarda vaziyet planına falan gibi. Böyle bir şey de olabilir. Hani bu daha temiz. Ama mesela bunu da şuralarda falan daha böyle evler falan olsaydı bu tekniğin etkisini çok daha iyi görebilirdiniz. Evet, bu videoda da böyle bir teknik geliştirdik. Kanalın tüm gelirlerini okulun burs komisyonuna bağışlıyorum. O yüzden like etmeyi unutmayın diyerek videoyu sonlandırıyorum.